Ses deneme 1 2. Ses deneme 1 2. <laughs> Merhaba ben Naci. Ahtapot Naci. Tav oldu mu hafiften?
He?
Ananı sikeyim.
Aa!
Ananı sikeyim. Abi kapıyı iyi takamamış amına koyayım karı. Of. Arabanın da anasını siktik.
Sen bir götür de şunu. Evet.
Bitti mi beyefendi şimdi? Ha?
Biliyor musun sen?
Çıkış izni veriyor mu? Çıkış izni veriyor musun? Bekleyin.
Bankamda o kadar para yok ama.
Problem değil, ben size atarım.
Neyse
Ben size faturasını keseyim.
Tamam.
Şöyle bir 1000 dolar fatura kestim. Siz bana nakit verin, ben size IBAN'dan yollayayım.
Şöyle uzatayım parayı.
IBAN numaranızı alabilir miyim?
Bakayım. 4.
Buyurun.
Bari ya şu ambulansa bir el atabilir misin sana zahmet? Kapı mapı sıkıntısı var biraz.
Teşekkürler ilginize.
Rica ederim. Yine bekleriz.
Kolay gelsin.
Attım abi el.
El
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Görüşürüz.
Attım abi el. Elim şu an ambulansta.
Ah, bir kafa at desem kafama atacaktın cama yani.
He.
Demedim bu arada. Yaparsın. Ya bir tamir edelim. Kapı mapı sıkıntılar var gördüğün gibi. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Mi? Ne be?
Bahar'ın kafası acıdı.
Bahar kızım yapma, kafan öyle kalacak. Aa ihbar. İki tane. Ani
Diye sen yapmak zorunda mısın?
Onlar benim duygularıma, ekmeğime değer vermiyorsa ben niye milletinkine değer vereyim Bahar'cığım?
Senin benimle bir problemin var mı?
Yo, genel olarak yapıyorum ben bunu.
He, o orospuyum komple diyorsun.
Sen bana mı?
Duruşumu da bozmuyorum bak. <laughs> Diye sen yapmak zorunda mısın?
E onlar benim duygularıma, ekmeğime değer vermiyorsa ben niye milletinkine değer vereyim Bahar'cığım?
Senin benimle bir problemin var mı?
Yo, genel olarak yapıyorum ben bunu.
He, o orospuyum komple diyorsun. He.
Sen bana mı?
Duruşumu da bozmuyorum bak.
Hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey.
Söyle söyle söyle. Söyle niçin?
Kim görüyor ya? Ya kim görüyor ya?
İş yaptıklarını görmüyor mu? Ya şuraya geliyorsun, tamam mı? Hani nargileye bile vakit buluyorsun. Tamam mı? Nargileye bile vakit buluyorsun. Bana gelip neyse. Bu trip değil bu arada, bu sitem. Hani parantezi belirtelim de.
Yukarıdan izleyelim bizimkileri. Erkek dediğin peşinde koşar, bu durmuş izliyor anasını satayım.
Bir şey yapamayacaksın ki o yüzden.
E ya yaparsam nereden biliyor? Gel gel burası daha iyi.
Çık sen bir geliyorum.
Nereye götürdü o manyak seni?
Kadın bulacaksınız.
Onlara yardım edelim. Ya bulursak haber vereyim mi bulursam?
<laughs>
Hadi ya.
Ampir dedin ya az önce.
Doğru dedin.
Bulursan ara geleyim.
Ne?
He?
Ne?
He?
Ne?
He?
Hı?
He?
Hı?
Ne?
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 Hı?
Ne?
Ne?
Ha?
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 Tamam be.
He. Yayın takviye edin yazıyor oraya. <laughs> Şeysem. Yok bu kamera bozuk değil, bu çalışıyor ha. Sadece güzel göstermiyor, ayarlarını sevmedim. Ya da ben çirkinim bilmiyorum. Onu bir çözmem lazım. Acaba farklı ülkede olduğun için mi görmüyorsun? Bilmiyorum ki.
Siz gidin, ben geleceğim.
Tamam, nerede ya, ne zaman geleceksin? Çok geç kalmayalım.
Tamam tamam.
Bilmem be.
Tamam, ben seni orada bekliyorum, tamam mı?
Okey okey.
Çabuk gel ama. İşimiz var biliyorsun.
Kim onun bu?
Ne bileyim ama geldi, sen onu al ben bunu alıyorum, bir şey bir şey dedi. Beni arkadaşı zannetti galiba. Dur ben bunu trolleyeceğim ya.
Otursana kızım.
Oturacağım abi dur.
Abime otur hadi otur.
Ne diyeyim, amca mı diyeyim?
Lazım olmaz mı abi dersen? Vermiş.
Mi yapacağız lütfen?
Aa, kamera çekiyor mu? Merhaba. Çekiyor mu kamera?
Bak duyuyor musun? Bak
Çok heyecanlandım.
Kimse beni işe almaz.
Yok ya, bugün oynamayalım biz. Vallahi oynamayalım. Bugün yok abi. Vallahi bak biz boş verelim.
İşe almaz.
Bugün hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Bugün olacak bir şey yok. Bugün olmaz bu işler. Olmaz. Bugün olmaz abi. Bugün o gün değil abi. Anladın mı?
Alo.
Aa, bir dakika. Bir telefon.
Şahan, ne haber?
Ne?
Senden ne haber?
İyidir, aynı koşturmaca. Nasıl gidiyor?
Ben de koşturuyorum işte. Koşturuyorum, koşturuyorum böyle bir şeyler işte.
İyi, kolay Ne koştur ya, ne yapsın işleri.
Ne?
İyi güzel. İyi tamam bakalım, hadi görüşmek üzere.
İyi, tamam, hadi görüşürüz.
Selamlar falan söyle bir telefonda ama.
O gerçek miydi?
Tamam, söylerim.
Bir dakika, o gerçek mi? Bir dakika, şu an bir şok. Bir saniye. Bir dakika, ben bir iyi değilim. Bir düşünüyorum. Tamam. Yetkim yokmuş, kahretsin. Sen hoş geldin. Bir silah alayım da milletin arabasını gasp edeyim bari.